Şimdi bu ürünümüz bahsettiğim gibi küçük ekranlı, giyilebilir bir ürün. Direkt kola takıyorsunuz. Kolunuza taktığınızda sağdaki operasyon anlamında her iki elinizi rahatlıkla kullanıp bunun üzerinden Wi-Fi, Bluetooth ya da başka bir şifreli haberleşme üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Tabletlerden ziyade şu anda iki elinin kullanılıyor olması ve operasyondaki kolaylık hiçbir şekilde aksatmaması en büyük avantaj şu anda bu üründe. IDEF fuarı bizim için çok önemli bir fuar. Türkiye'deki savunma sanayinin gücünü gerçekten görüyor olmak bizler için gurur verici. Biz de bir teknoloji şirketi olarak yerli ve milli teknoloji hamlesinde bir tarafında bulunuyor olmaktan çok mutluyuz. Her geçen gün ülkemizde yerli ve milliye bakış açısı artarak devam ediyor. Bu konuda hükümetimizin politikaları zaten çok pozitif ve yapıcı. Umarım her geçen gün artan bu şeyle beraber Türk markaları hem Türkiye'de hem de dünyada hak ettiği yeri bulur.